Herkese selam YouTube. Umarım iyisinizdir. Çok uzatmadan zaten hemen konuya geçeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben uzun zamandır oturum kartını bekliyorum. 2-3 tane videomda bundan bahsetmiştim. 2023'ün 11. ayında ben evraklarımı firmaya, yani beni buraya getirmiş olan, yani bana davetiye göndermiş olan acente aracılığıyla oturuma başvuru yapmıştım. Ondan sonra avukata geçiş yaptım. Bunun da avukatla işlemlere başlattım. Zaten onun da detaylarını ben size söyleyeceğim. Şu anda ben yola çıktım oturum kartımı almam için arkadaşlar. Neredeyse yolun <laughs> yarısını geçtim. Şu anda şöyle bir ormana geldim. Kimse yok. Sadece orman etrafım. Öncelikle Katowice'ye geçeceğim. Oraya gidip avukat bana dedi ki oturum kartın hazır. Oturum kartını gidip alabilirsin dedi. Dediğini yapacağız. Şu anda işte Katowice'ye geleceğim öncelikle arkadaşlar. Oraya geldikten sonra içeriye gireceğim. Ne olacak, ne bitecek, ne evraklar istenecek. Onları da ben de merak ediyorum zaten. İlk defa şu anda zaten bu oturum kartımı alıyorum. Bütün süreçlerle ilgili, yani nereden başladım, nasıl başvuru yaptım ve bu süre beni ne kadar zor bir süreydi. Bunların hepsini ben detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. O zaman şu an zaman kaybetmeden arabaya atlayıp şu an burada evraklarım da var. Hani kamera çantası falan. Bunlar da yanımda. Katowice Belediyesi Urzondu. Etrafta bu şekil. Şimdi buradan değil, bunun şu ileriye gideceğim. Oradan sağa dönüp oradan giriş var. O kapıdan gireceğim. Şimdi belediyeden çıktım. İçeriye girdim. Bir sıra var. Ondan sonra şu an benim kartım hazır. Ben onu sadece almam gerekiyor. Yani bilet alman gerekiyor. Şimdi gidip bilet alacağım. Bilet vermiyor bankomat. Yok. Yani bildiğiniz bilet yok yani. Almak istiyorsun. Bekle bir buçuk sene. Ondan sonra kartını alman için de yine de bekle 5-6 ay, bilmiyorum her neyse. Ki avukatla geçen sefer 2-3 gün önce ben konuştum avukatla. Dedi ki 8'den 12'ye kadar gidip alabilirsin. Gidip alabilirsin. İnsan ne anlar? Giderim alırım. Hani orada şöyle şöyle bir problemle karşılaşırsın. Erken biraz git. Ne bileyim bilet bulamazsın. Çünkü orası problemli bir yer. Benim çevremde benim tanıdığım insanların çoğu işte benim çalıştığım avukatla çalışıyor. Yani oturum kartını alabilmesi için.
Bu avukata başvuru yaptılar birçoğu ve arasında Ukraynalı biri benden önce çıkmıştı, onun sonucu olumlu olarak çıkmıştı. O belgeyi benden önce almıştı. Ondan sonra gidip geçenlerde sordum. Dedim ki sen kartın ne oldu? Aldın mı? Evet dedi, aldım. Dedim avukat ne dedi sana? Kendisi mi yazdı, bir şey mi söyledi? Evet dedi, kendisi yazdı dedi. Hatta bana sıra almış dedi. Gidip işte bu sırayla şu an senin sıra numaran, gidersin. İşte biletin bu. Bu biletinle gidip kartını alabilirsin. Avukat bana kendisi yazmadı. Ben yazdım. Yani ben yazdım. Dedim ki ne zaman çıkacak? Bu olumlu sonuç, yani Decyzja olarak geçiyor onun ismi arkadaşlar. Bu Decyzja'nın aldığıma benim 2 ay, 2,5 ay neredeyse oluyor. Ve dedim ki avukata hani ben 2 aydır, 2,5 aydır oldu ama kimse bana aramadı, kimse bana mesaj atmadı. Ne oldu, ne bitti? Hani sen benim avukatımsın, ben sana boşuna vermedim bu parayı yani. Bu parayı sana işte bu işimi bitir diye verdim. Ondan sonra dedi ki sen gidip alabilirsin falan. Söylediği Urząd arkadaşlar burada Katowice'da, bakın şu. Mesela şu gördüğünüz bina Urząd. Bir de ileride bir 800-900 metre ileride bir tane daha var. Avukatın yazdığı adres bu. Avukatın kendisi de bilmiyor. Yani buna geldim, içeriye girdim, sordum güvenlikten. Dedi ki diğer tarafa gitmen gerekiyor. Diğer tarafa gittim, işte gittiğim şekilde de bu sorunla karşılaştım. Basıyorsun bilet yok, basıyorsun bilet yok, basıyorsun bilet yok. Yani 50 kere basmışımdır, bilet vermiyor. Yani bankomat bu bilet veren şey. Biletini alman gerekiyor. Sıran geldiği zaman girip işte kartını alman gerekiyor. İşte o sıra numarası da yok. Ondan sonra avukata yazdım. Niye dedim yani bunları söylemiyorsun? Sen dedim hani yoksa ayrımcılık mı yapıyorsun yani? O Ukraynalı sen almışsın, ona biletini almışsın. Aynı o da Katowice'da, aynı benim gibi bir durumda. O da burada Katowice'den alması gerekiyor oturum kartını. Ben de buradan almam gerekiyor. İkimiz de neredeyse aynı anda decyzja'yı aldık, yani olumlu sonucu aldık. Ama sen gidip de ona kendini yazmışsın. Gidip bileti şeyini, oturum kartını alabilirsin diye. Ben sana kendim yazdım. Bir de beni bu şekilde yönlendiriyorsun. Ne dedim yani? Niye ayrımcılık yapıyorsun yani? Ne dedim yani, bu problem ne? Niye ona kendini yapmışsın her şeyi? Kendi numaranı almışsın, vermişsin. Bana niye almadın?
Bu şekilde yazdım, cevap da yok. Ondan sonra gidip işte kendim buldum o Urzond'un işte belediyenin kendi sitesini oradan kendim buldum. Bir de şu var arkadaşlar, ben işten çıktım saat 6'da. Şimdi saat akşam gece 10'daki vardiyaya gitmem gerekiyor. Şu an benim oturduğum şehre gitmem için bir saat daha var. Şu an saat kaç mesela? 11:18 şu an saat. Saat şu anda 11:18. Şimdi yemek yiyeceğim. Ondan sonra gittim saat 1 olacak. 5-6 saat uyku. Neyse. Sıkıntı yok. Bunu bir şekilde hallederiz. Ama yani sıkıntı olan şey bu. Buraya benim boş gidip dönmem. Yani bunu bana avukat deseydi ki hani şunu şunu yap veya şunu şunu yap, doğru düzgün bilgi de vermiyor. Sadece parayı alayım, ondan sonra sallayayım böyle gitsin. Yani sürekli kendini yazman gerekiyor. Sürekli kendin koşman gerekiyor. Tamam kendin de koşarsın bir şekilde, sıkıntı yok. En azından bilgi ver. Yani bilgi istiyoruz senden, başka bir şey değil. Yani burada öyle bir avukatlar var arkadaşlar. Böyle sıkıcı bir duruma sokabilirler sizi. Yani yapacak bir şey yok. Evet, şu an sinirliyim. Sinir olmamın sebebi de şu an geri dönmem gerekiyor, uyumam gerekiyor, kalkıp işe gitmem gerekiyor, yemeğimi hazırlamam gerekiyor. Bir sürü şeyden şu an benim zamanımı çöpe attı sadece. İşte o kaldı, işte ben ona sinirleniyorum. Sıkıntı yok, bu işi hallederiz, yarın hallederiz, öbür gün hallederiz. Ama para harcayıp 1-1,5 saat işte benzin, mazot koyman gerekiyor. Buna para harcıyorsun. Sonuçta boş, yani boşuna kimse sana vermiyor ki işte al sana şu mazot, Katowice'ye git gel. Ya avukat sana vermiyor bu parayı. Kendi cebinden harcıyorsun. Artı da git gelin için, artı yemek paran, o bu. Bir para harcıyorsun, bir zaman harcıyorsun. Yani böyle bir şu an gerçekten çok sinirliyim. Yani böyle arkadaşlar, bugünü bu şekilde ben kapatacağım. Bu videonun devamı daha ilerleyecek. Devam edeceğim ben bu videoyu. Ta oturum kartımı elime alıp şöyle size gösterene kadar bu video devam edecek arkadaşlar. Neyse o zaman <laughs> ben burada kapatayım. Bir daha ben buraya geleceğim. Şimdi bakacağım, böyle bir bilet almaya çalışacağım. Buraya gelmeden bilet kesmeye çalışacağım. O şekilde gelmek daha mantıklı olur. Aslında bana avukatın söylediği site de buradaki Urzond'un sitesi. İşte bundan dedi biletini alabilirsin. O da yanlış. Şimdi ben oraya gidip baktım. Orada bu kartı alamıyorsun. Yani kartla ilgili bir şey yok. Diyorum ki avukatın kendisi de bilmiyor.
Böyle.
Tekrardan günün kaçıncı günü bugün arkadaşlar? Aradan bir hafta geçti. Şu an tekrardan yola çıkacağım. Bu oturum kartı almak için. Bugün de deneyeceğim. Bakalım bugün şu anda saat sabah 6. Erken gideceğim. Bakalım sıra alabilecek miyim, alamayacak mıyım? Bu sefer ne olacak, ne bitecek, ne yaşayacağım? Ben de bilmiyorum. <laughs> İnşallah bugün gittiğimizi alırız. Aslında arkadaşlar benim oturduğum şu an şu bina. Şurada ben 3. katta oturuyorum. Aynı şu binada. Şu an evin önündeyim. Bu şekil. Etrafta böyle. Yani benim bu sokak tam merkezdeyim. Bu şekil. Orada işte bir tane Ruben diye bir market var. Bu tarafta Rossmann, bir de Biedronka var. Çok yakın burası. Bu da büro işte, bilmiyorum yani Almanya, Hollanda, Avusturya falan o tarzı bir yerlere götüren bir büro mu diyorum diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani ne iş yaptıklarını. O zaman yola çıkalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık oturum kartlı, <laughs> en sonunda oturum kartlı diyebilirim. 1,5 sene sonra oturum kartımızı da aldık arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Oturum kartımız elimde. Artı da Polonya ehliyetini almış bulunmaktayım. Polonya ehliyeti ile ilgili de ben ayrıyetten bir detaylı video çekeceğim arkadaşlar. Şu anki konumuz zaten oturum kartı. Şimdi hikayeye geçelim. Öncelikle ben firma üzerinden, yani acente üzerinden ben oturum karta başvuru yapmıştım. Yani avukatla başvuru yapmak istedim öncelikle. Bilmiyorum nedense bir şey tuttu. Ondan sonra dedim ki ne kadar beklemem gerekiyorsa bekleyeceğim. Çok fazla zaman kaybetmeden şimdi hemen oturum kartıma başvuru yapayım diye acenteyle başvuru yaptım. Bu yüzden de süre bu kadar uzadı. Benle birlikte gelmiş olan 3 arkadaşım, onlar direkt avukat üzerinden başvuru yaptılar. Ben biraz sabırsızlandığım için keşke avukatla ilk başta ben başvuru yapsaydım. Şu ana kadar ben oturum kartımı almış olacaktım ve oturum kartım da 3 senelik olmuş olacaktı. Çünkü o zaman başvuru yanımdaki arkadaşların üçü de 6 ay içerisinde oturum kartını aldılar. Tabii ki de Wrocław şehrine başvuru yapmışlardı. Oradan aldılar. Ve 3 senelik oturum kartı aldılar. Benimki 1,5 senelik arkadaşlar, 18 aylık verdiler. Şimdi bunun sebebini ben avukattan sordum. Firmadan yani acenteden sordum. Niye bu kadar az? Diğerlerine 3 sene verirken bana niye 1,5 sene çıktı? Zaten 1,5 sene bekledim.
Dedi ki firmanın söylediği şey, hani ben videolarımda bahsettim ya, umowa zlecenie, umowa o pracę olarak diye ben bahsetmiştim. Umowa o pracę ile eğer çalışsaydın umowa o pracę üzerinden diye dedi, o zaman dedi oturum kartını 3 senelik almış olacaktın. Şöyle de bir şey var. Bazı inspektörler mesela buna bakıyor. Sen umowa zlecenie ile mi çalışıyorsun yoksa umowa o pracę ile mi çalışıyorsun? Hani bunun da bana acentenin vermiş olduğu bilgisi. Ve bazı inspektörler buna bakıyor, dikkat ediyor. Bazı inspektörler dikkat etmiyor. Eğer sen umowa zlecenie ile çalıştığını görürlerse, dikkat ederlerse buna, o zaman 1,5 sene 18 aylık oturum kartı verecekler. Eğer buna dikkat etmezlerse direkt 3 senelik verecekler diye bana bu şekilde söylemişlerdi. Mesela oturum kartımla ilgili bana gereken evrakları acente hazırlayıp verdi. Dedi ki bunu dedi posta yolu ile gönder Katowice'ye. Bakın şunu asla yapmayın, tavsiye etmiyorum. Posta yolu ile Ujonda belediyeye göndermeyin evraklarınızı. Gelin kendiniz bırakın. Kendiniz teslim edin evraklarınızı. Kendiniz teslim ettiğiniz zaman işlemleriniz daha hızlı ilerler. Eğer posta yolu ile başvuru yaparsanız işlemleriniz yavaşlar, uzar. Bu yüzden kendiniz direkt kendiniz buraya gelin, kendiniz bırakın evraklarınızı Ujonda. Bu benim tecrübe etmiş olduğum bir şey. Şu anda ben mesela yeniden başlamış olsaydım ben gidip de posta yoluyla bu oturum kartına başvuru yapmazdım. Kendim gelirdim veya hiç avukata bile gerek yok. Şu anda topladığım bilgilerle, topladığım tecrübelerle artık kendim de yapabileceğimi biliyorum. Oturum kartına kendim başvuru yapabileceğimi de biliyorum. Acenteye her neyse nerede çalışıyorsanız onlar size evrakları versinler. Toplamanız gereken Ujon'un istediği evrakları siz alıp kendiniz buraya gelip işlemlerinizi başlatabilirsiniz. Yani eğer de tabii ki de zamanım yok, kendim bunları yapmak istemiyorum, dil bilgim yok derseniz tabii ki de firmanın, acentenin sizin için başvuru yapması ya da avukatın sizin için başvuru yapması sizin için daha iyi olur. Çünkü bilmiyorsunuz, bilginiz yok olduğu için, zaman ayıramadığınız için bu şekilde tabii ki de daha mantıklı olur. Eğer zamanınız varsa, biraz olsa da dil biliyorsanız, İngilizce veya Lehçe ikisinden birini biliyorsanız buraya gelip rahat bir şekilde kendi işlemlerinizi kendiniz başlatabilirsiniz. Ve bu kadar da uzamayacak yani, aynı benimki gibi. Katowice arkadaşlar çok sorumlu, çok başvuru yapan insan var. Mümkünse elinizde bir imkanınız varsa şehir seçme gibi gelip de Katowice'ye başvuru yapmayın arkadaşlar. Hiç tavsiye etmiyorum, önermiyorum. Daha hızlı nereden yapabilirsiniz bu işlemlerinizi? Hızlı yapabileceğiniz şehirler arkadaşlar Varşova olabilir, Krakow olabilir, Wrocław olabilir. Birkaç tane bu Bu şekilde hızlı işlemlerinizi yapan urząd var. O urządlara başvuru yaptığınız zaman 1,5-2 sene, 3 sene beklemezsiniz. Hani 6 ay, 1 sene içerisinde maksimum alırsınız. Ben 250 zloty öncelikle acenteye vermiştim. Ondan sonra işlemlerimi baktım ki daha uzayacak, çok uzayacak, çok bekleyeceğim. Ve bunu anladıktan sonra avukata geçiş yaptım. Avukata dedim ki bu şekilde bu şekilde dedim. Durumumu anlattım. Ben dedim hızlı bir şekilde bu oturum kartımı elime almak istiyorum. Bu yüzden siz bana yardımcı olur musunuz? Bu şekilde avukatla konuştum. Tamam dedi. Bana dedi 4-5 ay sonra parmak izi verirsin. Nerede 4-5 ay sonra? 1 sene sonra dediği süreden 1 sene sonra ben parmak izi verdim. Parmak izinden sonra da 3 ay veya 4 ay olumlu bir kararım geldi. Olumlu kararım geldikten sonra da arkasından da 1-2 ay sonra avukata yazdım. Avukata dedim işte ne zaman alacağım, bana mesaj gelmedi, ne oldu, ne bitti. Bunun bilgisini de avukatın kendisi de vermiyor. Kendini yazman gerekiyor. Kendisi Ukraynalı olduğu için bilmiyorum. Seçiyor mu insanları? Hani millet mi seçiyor? Onu da anlayamadım. Ondan sonra avukat dedi gidip dedi alabilirsin. İşte dediğim şekilde geçen sefer geldiğimde böyle bir sorunla karşılaştım. Bilet alamadım. Artı da arkadaşlar Katowice'de başvuru yapmış olan, eğer bu videoyu izlerseniz veya yarın öbür gün Polonya'ya geldiniz, Katowice'ye oturum kartı için başvuru yaptınız. Bu siteyi ben belirleyeceğim arkadaşlar. Alta yazacağım. Buraya gelmeden kendiniz sıra alabilirsiniz. O bazı mesela ben o siteye girdim, sıra da yok. 1-2 ay sonra atıyor mesela sırayı, 1-2 ay sonra alabiliyorsunuz biletinizi. Olmadı hani oraya gelmek istemiyorum. Kendim online yapmak istiyorum. Zamanım var. Hiç aceletim yok. Ben online bilet alacağım. Sıra beklemek istemiyorum oraya gidip derseniz tabii ki de online üzerinden alabileceksiniz. Bakmanız gerekiyor. Saat 8'de o siteyi ekleyeceğim zaten. Saat 8'de her gün yenileniyor. Tarihe o biletinizi alabilirsiniz ve aldıktan sonra buraya gelip oturum kartınızı almanız için. Bu şekilde bu siteyi de size bunun bilgisini de vermiş olayım arkadaşlar. Ve avukatla da bayağı bir sorunlar yaşadık. 2000 zloty'ye anlaşmıştık avukatla, yok 2000 değil 1500 zloty'ye anlaşmıştık avukatla. Ondan sonra dedi 500 zloty dedi şikayet için 300 zloty bir tek aldı, yani hızlandırmak için şikayet etmen gerekiyor. Yani 1500 zloty'ye anlaştıysak 300 zloty ayrıyetten onun için verdim. Şikayet edelim işlemlerimiz hızlasın diye. O olmadı. Ondan sonra mahkeme için ayrıyetten mahkemeye vermemiz gerekiyor dedi. Mahkeme için de 500 zloty tekrar para ödedim arkadaşlar. Yaptı 1500, 300 bir aldı, 1800, 2300. Ondan sonra oturum kartı için, oturum kartı yani bunun için 100 zloty ödenmesi lazım. 100 zloty gibi bir şey ödenmesi lazım. 100 zloty'ydi sanırım.
100 zloty dedi, ona ödedim. Ondan sonra bir 50 zloty daha ödedim. Yani bu şekilde bana bu oturum kartı yaklaşık 2750-2800 zloty'ye mal oldu arkadaşlar. Şu anki aklımla bunları yapar mıyım? Kesinlikle yapmam. Kendim gelirim, kendim başvuru yaparım, kendim her şeyi yaparım. Kendiniz başvuru yaptığınız zaman bu oturum kartı için gereken evraklar arkadaşlar neredeyse 300-400 zloty ile tamamlayabiliyorsunuz. Şu an tahmin olarak söylüyorum sadece. Peki de dediğim şekilde arkadaşlar, dil bilginiz yoksa İngilizce ve Lehçe, bunu yapmanız kendiniz için tabii ki de kesinlikle zor olacak. Ama ben kendim artık dil bildiğim için, bu dil konusunda kendime güvendiğim için kendim gelip bu işlemleri kendim yaparım, kendim başlatırım. Her şeyimi kendim hallederim. Hem bu şekilde daha bana uyguna gelmiş olur, hem bu şekilde de tecrübe edinmiş olurum. Oturum kartı hikayesi bu şekilde arkadaşlar. Hani sadece ben değilim bu problemleri yaşayan, oturum kartı ile ilgili bu sıkıntıları yaşayan sadece ben olmadığımı biliyorum. %90, %80 kişi bu problemlerle karşılaşıyor, bu tür problemlerle karşılaşıyor. Aynı benimki gibi olmasa da farklı farklı problemlerle karşılaşıyor. İşte süresidir. Ne bileyim, bu Katowice'ye arkadaşlar 2-3 senedir bekleyen insanlar var mesela. 2-3 sene oturum kartını alabilmesi için 2-3 sene bekleyen insanlar var. Bu yüzden kendinize buradan ne ders çıkarırsınız bilmiyorum. Umarım sizin için bir faydalı video olmuştur arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı da, beni takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Çok çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ederim. Tekrardan diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.